Evet arkadaşlar, çarpanlara ayırma konumuzun bir alt konusu üç terimli ifadelerin çarpanlara ayrılmasıyla karşınızdayız. Ax kare artı bx artı c şeklindeki ifadeleri çaprazlama yöntemiyle çarpanlara ayırabiliriz. Nedir bu yöntem? Çarpımları ax kareyi verecek ifadeleri mx ve nx olarak düşüneceğim. Çarpımları c sayısını verecek sayılarımı da p ve q olarak düşüneceğim. Ve bunların çapraz çarpımlarının toplamı ortadaki bx'i vermesini sağlayacağım. Yani bx eşittir mqx artı npx şeklinde bulacağım. Sonra bunların e, yan yana aldığım zaman e, mx artı p çarpı nx artı q şeklinde çarpanlara ayırmış olacağım. Evet, örnek sorumuzu inceleyelim arkadaşlar. X pozitif bir tam sayı olmak üzere farklı aşağıdaki tabloda üç farklı kalitedeki zeytin miktarları verilmiştir. Farklı kalitelerdeki bu üç zeytin karıştırılarak bir tanesinin ağırlığı x artı dört kilogram olan poşetlere konulacaktır. O halde biz önce karışımımızı bir hesaplayalım. Ne kadar karışımımız var? Zeytin karışımının miktarı ne kadar? X kare iki x kare üç x kare artı on dokuz x artı x yirmi x artı on beş yirmi beş otuz iki. Bu ifademi çarpanlara ayırırsam arkadaşlar üç x'e x, yine sekize dört diyecek diye düşünecek olursam bakın on iki x artı sekiz x eşittir yirmi x'i verdi. O halde çarpanlarımı yan yana yazacağım. Yani üç x artı sekiz çarpı x artı dört. X artı dört olan poşetlere konulacağı için poşet sayısını bulmak için x artı dört ile sadeleştirdiğinizde arkadaşlar üç x artı sekiz tane poşetimiz olacak. üç x artı sekiz poşetin altı tanesi hediye edilecek demiş. O halde üç x artı sekiz eksi altı eşittir üç x artı iki tane poşetimiz kalacak. üç x artı iki tane poşetimizi biz tanesi dört x artı bir liradan satacak olursak çarpalım arkadaşlar. Ne olacaktır? on iki x kare artı üç x artı sekiz x artı iki. Buradan on iki x kare artı on bir x artı iki elde ederiz ki bu E şıkkında görülmektedir. Ayten öğretmen matematik dersinde tahtaya aşağıdaki tanımı yazıyor. Tanım şu: İki veya daha fazla sabit polinomdan farklı polinomların çarpımları şeklinde yazılabilen cebirsel ifadelere cömert cebirsel ifadeler denir. Yani bir anlamda çarpanlara ayrılabilen ifadelere biz e, cömert cebirsel ifadeler diyecekmişiz. Örnek x kare eksi x eksi altı, x eksi üç çarpı x artı iki şeklinde çarpanlara ayrılabildiği için X kare eksi x eksi altı ifadesi cömert bir cebirsel ifadedir. Buna göre bir, beş x eksi on, beş kere x eksi iki diye çarpanlara ayrılabilir. Fakat beş ifadesi bir sabit polinomdur arkadaşlar. Sabit polinomdan farklı dediği için birdeki ifade cömert cebirsel ifade değildir. üç x kare eksi dört x artı bir. üç x kare eksi dört x artı bir. X'e üç x, bire bir diye düşünelim ve her ikisine eksi işareti koyduğumuz zaman eksi üç x eksi x eşittir eksi dört x olduğu için çarpanlara ayrılabilir. Yan yana alırsanız x eksi bire üç x eksi bir şeklinde çarpanlara ayrılabildiğini gördük. O halde ikideki ifade bir cömert cebirsel ifadedir. Üçüncü ifademizi inceleyelim. iki x kare eksi beş x artı yedi. Burada da x'e iki x diye alalım. Buna da bire yedi diye düşünelim. Ve çapraz çarpımların toplamını, şu ifade işaretimiz eksiymiş. E, toplamını eksi beş x olarak bulmaya çalışalım. yediye eksi bire artı verirseniz arkadaşlar çapraz çarpımların toplamı eksi beş x'i verdi. O halde çarpanlarımız x artı bire iki x eksi yedi şeklinde elde edildi. Bu da çarpanlara ayrılabildiği için bir cömert cebirsel ifade oldu. Yani iki ve üç cömert cebirsel ifadedir denir. Evet arkadaşlar, iki bin on altı yılında L Y S sınavında çıkan bir sorumuz var. A kare eksi iki A B eksi üç B kare eşittir sıfır eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A artı B bölü A eksi B ifadesinin değeri nedir diye sorulmuş. Biz arkadaşlar A kare eksi iki A B eksi üç B kareyi çarpanlara ayırmaya çalışalım. Eşittir sıfır diyerek. Buradan A A, e, B'ye üç B verelim. Eksi iki A B olması için üç B'ye eksi, B'ye artı işaret koyalım ve çarpanlarımızın A artı B çarpı A eksi üç B şeklinde olduğunu görürüz. Birinci ifademden arkadaşlar A artı B'yi sıfıra eşitlediğimde A eşittir eksi B olur. Halbuki A ve B pozitif gerçel sayılar demişti. Bununla çeliştiğim için olamaz diyeceğiz. Peki. Gelelim ikinci şeyimize. A eksi üç B eşittir sıfır ise A eşittir üç B. Yani A B'nin üç katına eşitmiş. O halde A artı B bölü A eksi B oranını oluşturalım. A artı B bölü A eksi B eşittir üç B artı B bölü üç B eksi B olur. Buradan dört B bölü iki B elde ederiz. Bu bölümü yaptığım zaman da bölümün iki olduğu rahatlıkla Evet arkadaşlar, yine bir e, örnek soruyla karşınızdayız. Yukarıda verilen şekilde A B E F dikdörtgeni ve B C D E karesinin alanları üzerlerine yazılmıştır. Buna göre A B E F'nin çevresinin B C D E karesinin çevresinden kaç birim fazla olduğunu görünüz demiş. Arkadaşlar karemizin e, ifademizi, karemizin alanı x kare eksi dört x artı dört idi. Bu ifadeyi çarpanlara ayıracak olsak x x iki iki eksi eksi diye çarpanlara ayırır. Yani x eksi iki çarpı x eksi iki olur. Yani karemizin B C kenarı x eksi iki iken D C kenarı da x eksi iki santimetre olur diye düşünürüz. Yine x kare artı dört x eksi on iki ifadesini çarpanlara ayıracak olsak x x iki altı artı eksi diye düşünecek olursam x eksi iki çarpı x artı altı olarak bulunur. Yani karemizin A B kenarı x artı altı iken A F kenarı x eksi iki birim olmaktadır deriz. Buradan çevre A B E F'yi oluşturacak olursak arkadaşlar iki çarpı x artı altı artı x eksi iki, iki çarpı iki x artı dört, buradan da dört x artı sekiz birim olarak buluruz. Benzer şekilde B C D E'nin çevresini hesaplayacak olursam bu da ne olacaktır arkadaşlar? Kare olduğu için dört çarpı x eksi iki, buradan da dört x eksi sekiz birim olur. Bu ikisini birbirinden çıkartacak olursam arkadaşlar aralarındaki fark dört x artı sekiz eksi dört x artı sekiz, eksi eksi karşılaştı burada. sekiz artı sekiz on altı birim olarak bulunur. Yani istenen doğru cevap C şıkkıdır denir.